Atıf sizi öldürmek üzere tuzak kuruyor. Bu zavallı kızı tehdit etmesi de hep bu yüzden. Sizin buna müsaade etmeyeceğinizi biliyor. Onun oyununa gelip Atıf'ın yanına gitmek çok feci bir hata. Bu ölümün üzerine yürümek demek. Anlamıyor musunuz?
Biliriz. Biliriz Saltuk. İşte o sebepten bu istikamete doğru yürürüz.
Yanlış fikirdesiniz. Adaletsizliğe teslim olmak yerine mücadele etmekse niyetiniz, yeri geldiğinde çekilmek gerek. Sonra kuvvet toplayıp hücum etmek gerek.
O dediğin askerlerin cenk meydanında sevk ve idaresi için lüzumludur. Biz dervişlerin er meydanına çıkacağız. Biz canımızı pazara koyacağız. Almak isteyen varsa buyursun alsın.
Saltuk kardeş. Eğerdir ki sen can kaygısına düştündür, baktır. Baktır, baktır. Yollar hep açıktır. Yolun açık olsundur. Ama Hacem bize dedidir ki ateşe yürüyeceğizdir, ateşe yürürüzdür. Ateşte yanarızdır, ölürüzdür. Nedendir? Çünküdür Hacem bir şey derdirse bilirdir de derdir. He.
Hallacı Mansur'u bilir misin? Hak yolun büyüklerindendir. Allah'ın cemaline aşık olup herkese bunu anlatabilmek için cihanı dolaşmıştır. Türkistan illerine de gelmiştir. Mansur Ata gibi kardeşlerimizin birçoğunun adı ondan mülhemdir. O küre-i arzı adım adım dolandıktan sonra tekrar Bağdat'a gelmiştir. Bağdat'a geldiği gün onun başına ne belalar açılacağını herkes biliyordu. En çok da kendi biliyordu. Ama gönlü ilahi aşkla öyle bir doludur ki dünya korkularına yer yoktu gönlünde. Ölene dek enel hak dedi. Ölene dek hakkı söylemeye devam etti. Suçlandı, iftira atıldı. Adil kadılar engel olmaya çalışsa da zalimler galip geldi ve bu şehirde asıldı. Bağdat onun da canını aldı. Kanına girdi. Kardeşlik.
Aramızda tuz ekmek. Bizim için girdiğin uğraşların hakkı var. Hakkını helal et. Gayrı bizim yolumuz ayrı, senin yolun ayrı. Biz Bağdat'a Hallacı Mansur gibi aşık olarak geldik. Gördük ki burada asırlardan beri değişmeyen bir tek şey var. Bağdat aşıkların dar ağacıdır. Ha Hallacı Mansur, ha Dülger Ahmet. Kardeşlik, bizim yüzümüzden biri zindana düşecekse biz boynumuzu cellada uzatırız. Gam çekmeyiz. Sen de gam çekme kardeşlik.
Siz delirmişsiniz. Size hakkım helaldir hacı.
Bizden yana da helal olsun.
Yavaştır, yavaştır.
Ölüme gidersin, dokununca da yarem acır dersin.
Saltuk kardeş. Bıraktır, yaralar kapansındır. Kapansındır ki yarın dar ağacına gidendir, yüzümüz buruşmasındır. Yarın dar ağacına gidendir, yüzümüz gülsündür.
Eyvallah.
Allah'a emanet ol kardeşlik.